Saadet Partisi Genel Başkan Başdanışmanımız, Erbakan Vakfı Genel Başkanımız Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan Bey salonumuza teşrif etti. Muhterem Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Rica ediyoruz. Sayın Bakanımız konuşmasına devam edecekler. Lütfen yerlerinize geçmenizi rica ediyoruz. Başlar yüksekte, ölsek de severim, evet ölsek de, kalmadı tekerlek kalır tümsekte. Yarın, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan.
Muhterem kardeşlerim, muhterem büyüklerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah emeklerinizi zayi etmesin ve inşallah hedeflerimize ulaşmayı nasip eylesin. Erbakan dediğimiz zaman, milli görüş dediğimiz zaman aklımıza Kudüs geliyor. Erbakan dediğimiz zaman aklımıza İslam alemi geliyor. Erbakan dediğimiz zaman aklımıza Kıbrıs geliyor. Erbakan dediğimiz zaman aklımıza mazlumlar ve ezilenler geliyor. Ve onlar aklımıza geldiği zaman içimiz sızlıyor ve hep birlikte milli görüşçüler olarak diyoruz ki: ey Ayasofya, onca yıldır mahzunsun. Bizim zihniyetimiz Sultan Fatih'in zihniyetidir diyen Erbakan'ın dava erleri bir gün mutlaka beni özgürlüğüme kavuşturacaktır diyorsun.
Ey ecdadımızın emaneti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emaneti Kudüs. 90 senedir kan ağlıyorsun, hayatı boyunca Filistin davasının bayraktarlığını yapan Erbakan Hoca'nın dava erleri beni bir gün mutlaka kurtaracaktır diyorsun. Ey Kıbrıs! Yıllardır, yıllardır seni masa başında Rumlara peşkeş çekmek isteyenler karşısında savunmasızsın. Fakat aynı zamanda 74 harekatının emrini veren Erbakan'ın yolundan gidenler bu ihanete asla müsaade etmezler diyorsun. Ve ey İslam alemi! Tam 100 seneden beri başsız ve paramparçasın. Fakat aynı zamanda bütün hayatını İslam Birliği'nin kurulmasına adayan Erbakan'ın yetiştirdiği milli görüşçüler bizi bir gün mutlaka kurtaracak diyorsun. Ey Mısır zindanlarında idamı bekleyen 529 masum insan, 529 dava eri, zalimin zulmü altında yok mu bizi kurtaracak bir yiğit, yok mu bizi kurtaracak bir Abdülhamit, yok mu bizi kurtaracak bir Erbakan diyorsun. Ey Gazze'li minik yavru, İsrail füzeleri altında sahipsizsin, fakat aynı zamanda bir ümidin var. Bütün hayatını Siyonizmle, zalim İsrail yönetimiyle mücadeleye adayan Erbakan'ın yiğit dava erleri bir gün ama bir gün mutlaka beni kurtaracak diyorsun. Ve ey yalın ayak buz üzerinde ekmek dağıtan kamyonun peşinde koşan küçük çocuk, yoksulluktan, imkansızlıktan, fakirlikten inim inim inliyorsun. Fakat aynı zamanda benim için bizzat beni zikrederek canlı yayında gözyaşı döken Erbakan Hoca'nın yetiştirdiği milli görüşçüler bir gün gelecek adil düzeni kurtaracak ve beni mutlaka kurtaracak diyorsun.
İşte bu sebeple, işte bu tarihi ve bu önemli gerçekler sebebiyle tarihimiz bize vebal yüklüyor, davamız bize vebal yüklüyor, Erbakan hocamızın 45 senelik mücadelesi bize vebal yüklüyor, varını yoğunu hiçbir karşılık beklemeden bu dava uğrunda feda etmiş yüz binlerce hasbi milli görüşçü, bu hareketi Erbakan hocamız gibi yeniden ayağa kaldıracak bir kimse yok mu diyerek bizlere vebal yüklüyor. İslam aleminin ve dünyanın şu acıklı hali bize vebal yüklüyor. Afrikalı annesinin kucağında bir tas sıcak çorba bulamadığı için açlıktan ölen Afrikalı minik yavru bize vebal yüklüyor. Gazze'de babasının arkasına sığındığı halde İsrail kurşunlarıyla can veren minik şehit bize vebal yüklüyor. Evet, aynen Kıbrıs'ın, bütün İslam aleminin, Mısır zindanlarında idamı bekleyen masum insanların, Gazze'li minik yavrunun, Afrikalı minik yavru gibi ümidi, onların da ümit ettiği gibi, evet, bütün bu dertlerin çaresi Türkiye'nin yeniden İslam alemine öncülük etmesindedir. Türkiye'nin öncülüğünde İslam Birliği'nin ve yeni bir dünyanın kurulmasındadır. Bunların gerçekleşebilmesi ise Türkiye'de milli görüş zihniyetinin iktidarına bağlıdır. Milli görüş zihniyetinin iktidara gelebilmesi, Saadet Partisi'nin ayağa kalkmasına, yeniden şahlanmasına ve yeniden ehil ellerde Erbakan hocamız gibi doğru bir şekilde temsil edilmesine bağlıdır. Bu nedenle Saadet Partisi'nin ayağa kaldırılması, layık olduğu yere bir an evvel taşınması, bütün milli görüşçülerin ve bizlerin hayattaki en önemli görevimiz ve işimizdir. Bu noktada bir kez daha merhum liderimiz Erbakan hocamızı hatırlıyoruz. Ne diyordu o büyük lider, o büyük mücahit? Biz davamızın gereklilikleri karşısında imamın önündeki meyyit gibiyizdir diyordu. Ve yine Erbakan hocamız ne diyordu? Davamız için bir şey yapmamız gerekiyorsa hiç düşünmeden teslim oluruz ve onu yaparız diyor.
İşte bu sözleri 40 sene kulaklarımıza, zihnimize nakşeden Erbakan hocamızın evlatları olarak, onun yetiştirdiği bir evlat olarak bizler hiçbir göreve, hiçbir mevkiye kendiliğimizden talip olmayız. Fakat aynı zamanda davamız için, milletimizin, İslam aleminin ve insanlığın kurtuluşu için bir görevi yerine getirmemiz gerekiyorsa, bize ihtiyaç duyuluyorsa bundan da asla kaçmayız Allah'ın izniyle. Evladım, eğer bu dava içerisinde kendi nefsiniz, kendi geleceğiniz için, kendi menfaatiniz için bir an dahi aklınızdan bir şey geçirirseniz size annelik hakkımı helal etmem. Fakat aynı zamanda bu dava için herhangi bir görevi yerine getirmeniz gerektiğinde bundan kaçarsanız da ahirette iki elim iki yakanızdadır diyen rahmetli Hatice Nermin Erbakan annemizin sözleri de kulağımızda çınlamaktadır. Milli görüşçüler olarak bir davanın, hak davanın erleri olarak hepimizin çok iyi bildiği üzere bizim davamızda görev istenmez, görev verilir. İşte bu sebeple Türkiye'nin dört bir yanından koşup gelen davamızın samimi insanları olarak Saadet Partimizin kurucuları, Genel İdare Kurulu üyeleri, Yüksek İstişare Kurulu üyeleri, Saadet Partimizin büyük kongre delegeleri, il ve ilçe başkanları olarak bugün yapmış olduğunuz müzakereler, istişareler sonucunda bendenizi Saadet Partimizin genel başkanı olarak görmek istediğinizi ifade etmeniz, Saadet Partisi'nin 4 Mayıs'taki kongresinde genel başkanlığa aday olmamı talep etmeniz benim için en büyük şeref, en büyük bahtiyarlıktır.
Sizlere bu teveccühünüzden, bu güveninizden dolayı her birinize ayrı ayrı en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bir kez daha hepinizi bağrıma basıyorum ve Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun diyorum. Cenab-ı Allah bu toplantıyla ve bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla, istişarelerle almış olduğunuz bu kararınızın Saadet Partimiz için, milletimiz için, İslam alemi için hayırlı olmasını nasip etsin. Elbette ki bu konuda son sözü 4 Mayıs'ta kongre salonumuzda delegelerimiz söyleyecektir. Saadet Partimizin büyük kongre delegelerinin de bendenizi bu göreve uygun görmesi halinde biraz önce de ifade ettiğim gibi davamız uğrunda bize verilen bir görevi yerine getirmek bizler için bir tercih meselesi değil, bir mecburiyettir. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli büyüklerim, çok kıymetli hanımefendi kardeşlerim. Sizler de uzun zamandan beri duyuyor ve dinliyorsunuz. Bazı kimseler diyorlar ki Fatih Bey'in bu çıkışı için biraz erken değil mi? Ya bu önümüzdeki kongrede kaybederse ne yapacak? Bunun arkasından siyasi hayatı ne olacak? Bunun için çok iyi hesap kitap yapmak lazım diyorlar. Bizler de bu salondan hep birlikte hasbi milli görüşçüler olarak haykırıyoruz. Ve diyoruz ki bugün öyle bir gündür ki şu anda milli görüş fikriyatının tek temsilcisi Saadet Partisi'ni kaybediyoruz. Toprak ayağımızın altından kayıyor. Eğer partimizi kaybetmek söz konusuysa bizler birer dava adamı olarak biz kaybedersek ne yapacağız hesabına asla girmeyiz ve öne çıkarız Allah'ın izniyle.
Bunun için bizler kendi geleceğimizle, kendi şahsımızla ilgili hesap ve kitap yapmak yerine bugün itibariyle kaybetmekle yüz yüze olduğumuz partimizi kurtarmak için üzerimize düşeni yapmaya talibiz. Bunun için her türlü riski almaya da hazırız elhamdülillah. Aksi takdirde biz dahil, bendeniz dahil hiç kimse bu büyük vebalin altından kalkamaz. Bizler bir görevi yaparken sadece ve sadece davamızın selameti için yaparız. Bizim hiçbir kimseyle, hiçbir şahısla şahsi bir husumetimiz yoktur. Biz aynen Erbakan hocamız gibi onun yetiştirdiği dava erleri ve evlatları olarak kişilerle savaşmak için değil, Türkiye'nin ve İslam dünyasının içinde bulunduğu kronik problemleri çözmek için, zulüm ve haksızlıkları ortadan kaldırmak için mücadele ederiz. Bugün birlik ve beraberlik günüdür. Bugün dayanışma günüdür. Bugün kardeşlik günüdür. Bizler aynen Erbakan hocamız gibi, onun 45 sene boyunca yaptığı gibi ayrıştırıcı değil, birleştirici olacağız. Ötekileştirici değil, uzlaştırıcı olacağız. Uzaklaştırıcı değil, kucaklayıcı olacağız. Çünkü milli görüş, milletin görüşüdür. Çünkü milli görüşte herkese yer vardır. Bizim yönetim anlayışımızda insanları ayrıştırmak, insanları fişlemek, kendi teşkilat mensuplarımızı fişleyip damgalamak yoktur. Bizim yönetim anlayışımızda canla başla görevini yapmakta olan bir teşkilat mensubunu haksız yere görevden uzaklaştırmak yoktur. Bizim anlayışımızda ve elbette ki Erbakan hocamızın anlayışında bu davada hizmet etmek isteyen, er olmak isteyen hiç kimseyi bu davadan uzaklaştırmak, üyeliğini silmek yoktur. Bizim yönetim anlayışımızda kapalı kapılar arkasında plan yapmak yoktur. Bizim yönetim anlayışımızda özümüz ve sözümüz birdir. Aynen Erbakan hocamızın dediği gibi bizim kafamızın arkasında başka gizli planlar bulunmaz.
Bu önemli hususları da ifade ettikten sonra şunu da belirtmek isterim. Bugün itibariyle herkes bilsin ki Türkiye'nin başkentinden Milli Görüş'ün yeniden ikinci 40 yıl harekatını başlatıyoruz. Bugün bu salonda milli görüşçüler olarak yeniden kıyama duruyoruz. Bugün bu salonda 1969'un heyecanını yeniden yaşıyoruz. Bugün bu salonda yeniden topyekün sefere çıkıyoruz elhamdülillah. Bugün bu salonda 1987 yılında Erbakan hocamızın genel başkanı seçildiği kongredeki heyecanın bir benzerini yaşıyoruz. Bugün bu salonda Erbakan hocamızın Saadet Partimizin genel başkanı seçildiği ve partimize kavuştuk elhamdülillah dediği kongredeki heyecanın bir benzerini yaşıyoruz. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah. Milletimizin, İslam dünyasının ve tüm insanlığın kurtuluşu için her zaman olduğu gibi bir kez daha elimizi değil, yüreğimizi taşın altına koyuyoruz. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. Bugünden itibaren bizim için şimdiye kadar kimin ne söylediği değil, bizim bundan sonra davamız için ne söyleyeceğimiz önem arz ediyor.
Cenab-ı Allah hepimize bu dava uğrunda aldığımız görevlerde en büyük muvaffakiyetleri versin, yüz aklığı versin, davamıza ve Erbakan hocamıza layık dava erleri olduğumuzu ispat etmeyi bizlere nasip etsin. 4 Mayıs 2014 yeni bir başlangıcın, yeni bir adımın, yeni bir yürüyüşün, yeni bir kurtuluşun, yeni bir kucaklaşmanın, yeni bir birlikteliğin, yeni bir Türkiye'nin ve yeni bir dünyanın günü olacaktır inşallah. 4 Mayıs'ta kongre salonundan çıkacak kararla inşallah Allah'ın izniyle mazlumlar sevinecek, ezilenler sevinecek, zalimler ise korkacak ve üzüleceklerdir. Erbakan hocamızın ruhu şad olacaktır inşallah. 4 Mayıs 2014'ten itibaren Türkiye'nin her yerinde sizler var olacaksınız inşallah. Mazlumların sesini sizler duyacaksınız. İnsanların yanık yüreklerine saadet muştusunu sizler ulaştıracaksınız. Dayanışma ve kardeşlik sizinle var olacak. Cihat şuuru sizinle var olacak. Azim ve gayret sizinle var olacak. Afrika'daki gariplerin imdadına sizler koşacaksınız. Filistin'deki mazlumların imdadına sizler koşacaksınız. Büyük şehirlerdeki varoşlardaki fukaraların imdadına sizler koşacaksınız. Hilalin ve beş yıldızın altındaki yeni bir günün ve yeni bir dünyanın müjdecisi sizler olacaksınız inşallah. Görüşlerimi, duygularımı bu şekilde paylaştıktan sonra böyle şerefli, böyle manevi açıdan önemli bir görevi bizlere vermek istediğinizi belirttiğiniz için, bizleri böyle büyük sorumluluk gerektiren, böyle şerefli bir göreve layık gördüğünüz için Genel İdare Kurulu üyelerimiz olarak, il ve ilçe başkanlarımız olarak, Yüksek İstişare Kurulu üyelerimiz olarak Bu davanın hasbi samimi insanları olarak hepinize bir kez daha ayrı ayrı teşekkür, bir kez daha büyüklerimize, bizi 3 seneden bu yana asla ve asla yalnız bırakmayıp emanete sahip çıkan büyüklerimize, Fehim Adak Bey'e, İsmail Müftüoğlu Bey'e, Ahmet Tekdal Bey'e ve Arif Ersoy hocamıza huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Bir kez daha Suat Pamukçu Bey başta olmak üzere toplantıyı tertip eden bütün heyet mensuplarına teşekkürler ediyorum. Toplantımızı takip eden basın mensuplarına bir kez daha teşekkürler ediyorum. Tüm milletimize hayırlı günler diliyorum. Toplantımız hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. 4 Mayıs şahlanışı hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.